Mal hazır mı?
Kamyonda para hazır mı?
Çantada.
Hmm.
Kıpırdamayın! Sizi kanun namına tutukluyorum! Ne yaptınız deli herifler?
Başka çaremiz var mıydı deve?
Bu işin sonu iptir Tayfun.
Elinden gelen düğün bayram alayınızı sallandırırlar artık sehpada.
Hayır! Biz bulaşmadık bu cinayetlere.
Peki kim öldürdü bunları?
Kim?
Sen.
Ben mi?
Sen ya.
Aa!
Tüyün polisler geliyor.
Peki abi.
Malları almadan mı gidiyorsun?
Mallar sizin olsun!
Kalkın arkadaşlar.
Sağ ol Tayfun abi. Eğer gene lazım olursak figüranlar kahvesindeyiz.
Tabii ararım. Hadi işinize şimdi. Neden korktum biliyor musun?
Neden?
Geçen sefer alarm yerine Orhan Gencebay'ın bantını koymuştum. Bir ton da sopa yedik.
Mal kamyonda.
Para da çantada.
Hı hı. Bu alışverişe ne derler Ayı Kamil?
Ayı deme bana Tayfun, ben Boğa Kamil'im.
Peki, Boğa Kamil ne derler?
Çifte dikişli mal satışı derler.
Kim bilir Abbas ne der şimdi? Hadi atla.
Beyler, son yılların en büyük kazığını yemiş bulunmaktayız. Tam 10 milyon liramız uçup gitmiştir.
Daha uçup gitmedi Abbas. Parayı iç edenleri öğrendik.
Kim bunlar?
Tayfun'la Boğa Kamil.
Ne? Tayfun'la Boğa Kamil mi? Ah, gene mi onlar? Bir kulağımızın arkasını bırakmışlardı, şimdi orasını da ettiler. Verin şu ilacımı, verin!
Sakin ol Abbas. Paramızı geri alacağız.
O iki serseriye Allah can vermiş, onu bile alamıyor. Gitti paralar. İlacı versenize ya, verin şunu! Nasıl oldu bu iş, anlat.
Malı getirdiler, parayı verdik. Sonra polisler bastı. Tayfun'la Boğa Kamil polisleri öldürdüler. Hem de üçünü de.
Üç polisi de öldürdüler mi? Yaşasın! <laughs> Sağlama asarlar o inekleri. Çok şükür kurtulduk onlardan. <laughs>
Ama baba
Şey ne be?
Evet, onların üçünü de. Öldürülen polisleri figüran kahvesinde bulduk. Cinayetler palavraymış. Polisler sahteymiş.
Ne? Olamaz! Bu kadar öldürür beni artık, deli eder! İlacımı verin! İlacımı!
Abbas, gel Abbas, gel, sakin ol.
Tayfun.
Söyle.
Yahu ne enayiler var şu dünyada. Tereyağından kıl çeker gibi paraları yürüttük.
Her yerde, her saniye enayi vardır evlat. Hatta burada bile. Yok, aman aman şaka yaptım.
Merhaba baylar.
Ulan ayılar!
Haydi bana bak.
Ha, yok canım sana değil. Ulan destursuz girilir mi?
Terbiyeli konuş Tayfun Bey. Bizden çaldığın paraları almaya geldik. Söyle nerede?
Hı.
Paraların yerini ben bile bilmiyorum. Ha sahi Tayfun, paralar nerede?
Söylemem Kamil. O parayı ikimizin de emekliliği için sakladım.
Emekli be, tam sırası gelmişken söyle. Paralar nerede hadi? Söyle, paralar nerede?
Oğlum aklını başına topla, adamı tartaklayıp durma.
Söyle diyorum, paralar nerede söyle!
Ne yani, bunların yanında mı söyleyeyim?
Onlardan bana ne? Paralar nerede?
Bırakın kayıkçı kavgasını. Kim yer bu dolmaları? Parayı zorla almasını biliriz.
Bak paraları bizden istiyorlar.
O zaman gösterelim nasıl alınırmış, ha? <laughs> Buyur.
Siz buyurun.
Yo yo, önce büyükler.
Peki.
Hı. Ha?
Sıra sizde.
Ne oldu bize ya?
İçkiden.
Hı. Hadi bakalım bir dahi aşk ile.
Bu defa iş tamam.
Dur, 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 dur. Bak şu herif var ya Kamil, sana o biçim dedi.
Doğru mu?
Doğru.
Bana bak Kamil.
Ne var lan?
Benim için o biçim demişsin, doğru mu?
Defol git başımdan! Çek!
Ne oldu?
Bir şey söylemiyor abi, vuruyor bana. Vallahi vuruyor.
Git bir daha sor.
Peki.
Hadi.
Bak Kamil.
Ne lan?
Tayfun diyor ki benim için o biçim demişsin.
Sana defol git başımdan dedim!
Ne oldu gene?
Yo, bir şey söylemedi abi.
Hadi bir daha sor.
Peki sorayım. Bana bak Kamil. Benim için o biçim demişsin. Tayfun söylüyor.
Aa, ben değil Tayfun söyledi onu sana.
Sen ha? Onu sen bana söylemişsin. Ha? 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 Sen burada mıydın ya?
Buradayım ya it oğlu.
Konuş, paralar nerede?
Sahi paralar nerede ya? Dur şu Tayfun'a bir sorayım. Dur dur, vurma bir dakika. Tayfun be, paraları nereye sakladınsa söyle. Bana bak, belki ölürüm ha.
Söylemem, sana bir şey olmaz.
Yanlışlık oldu. Yapma.
Oh.
Sağ ol.
Hı hı.
Şimdi yedim seni Tayfun.
Hop!
Oh!
Ha. Alo!
Alo! Sen misin patron?
Benim. Az ol! Kavga nasıl gidiyor?
Çok iyi. Hepsini dövüyorum.
Aferin, güzel. Şimdi dön bakayım arkanı yavrum.
Peki patron. Döndüm patron.
İyi yaptın. Demek herkesi dövüyorsun ha?
Senin hesabını göreceğim hergele.
Hey! Oo, gene mi sensin?
Bakalım şimdi ne yapacaksın? İşte polis bey. Bizi bunlar dövdü.
Sizi ve sizi kanun namına tutukluyorum. Derhal karakola geleceksiniz benimle.
Bizim numaraları bize çekiyor ha! <laughs> Oğlum, hangi figüran kahvesinden giydirip getirdim bu şapşalı? Daha eli ayağı düzgün biri yok muydu ha? Ne dersin bu işe Kamil?
Vallahi iki tokat da polise patlat da kendine gelsin.
Buyur.
Sen buyur.
Yo yo, vallahi olmaz. Önce büyükler.
İyi ya.
Hadi aslanım.
Hapı yuttunuz.
Yine senin yüzünden başımız belaya girdi, hapsi boyladık.
Ne bileyim ben herifin gerçek polis olduğunu. Bizim gibi dümen yapıyor sandım. Peki sen niye vurdun?
Ama sen vur dedin.
Sen verdin o fikri, vurmasaydın öl desem ölür müsün?
Bak oğlum.
Ha? Bana ha?
Karakolu otele çevirdiniz. Bir işiniz varsa meselenizi dışarıda halledin. Sizi bir daha burada görmeyeyim, anlaşıldı mı?
Öyle.